Gel. Yakalamışlar mı?
Yok komutanım. Ne köpek var ne de tavşan.
Hay Allah, geç otur şöyle Ahmet Başçavuş.
Sağ olun komutanım.
Pek de düşkündüler tavşanlarına, yazık ya.
O bir şey değil de...
Ne bir şey değil Ahmet Başçavuş.
O köpek bizim bölüğe ait komutanım.
O uyuz köpek bizim bölüğe mi ait?
Evet. Sizden önceki bölük komutanımız ona yemek verdirirdi.
Ee, albay bunu biliyor mu?
Evet. Kaç kere demişti çıkarın bu köpeği buradan diye. Sizin tavşanı yedi diye nasıl söyleriz komutanım?
Ne yapacağız peki?
Vallahi Kerim Asteğmen bir şeyler ayarlamaya çalışıyor. Ama inşallah halleder komutanım.
Komutanım, şu nasıl dipteki?
Yok, o pek benzemiyor gibi. Aynısı olmadığını anlarlar.
Uy komutanım şunu alalım mı? Aynı benim yavukluya benziyor.
Senin yavukluğun Arap mı?
Değildir da biraz esmerdir.
Saçmalama Cemal. Bana bak Hamza. Erkek miydi dişi miydi o tavşan?
Vallahi dişi gibiydi komutanım ya, kırıtıyordu.
Ee, şey olmasın.
Yok artık. Şey tavşan mı olur?
Olur olur. Bizim oraya iki tane koç var idi.
Tamam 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 yeter. Senin koçların cinsel yaşamını dinleyemeyeceğim şimdi. Hamza seç bakalım bir dişi.
Emredersiniz komutanım.
Al.
Ee?
Kız mı erkek mi?
Vallahi bilemedim be. Yani bir büyüteç olsa anlardık komutanım.
Komutanım yanınızda büyüteç var mı?
Derin kaz oğlum. Daha derin kaz.
Tamam komutanım.
Canım benim ya. Daha küçücüktü.
Canım kızım.
Geç kaldık komutanım.
Üzül.
Komutanım.
Canım çok sıkkın Kerim.
Benim de canım sıkıldı komutanım. Çok üzgünüm.
Ne yapalım canım? Ölenle ölünmez. Kafeste bunalıma girdi tabii. Ama bu köpek.
Hiç merak etmeyin komutanım. Bir daha bu taburun içine giremeyecek o köpek.
Ne?
Niye Kerim?
Kızmadınız mı?
Kızmak mı? Aksine duygulandım. Bir de taburdan attırmaya çalışmıştım köpeği. <laughs> Hayvanlar bizden daha hisli oluyorlar Kerim.
Kafam karıştı komutanım.
Köpek kartopunu mezarından çıkarmış. Yalayıp tüylerini temizlemiş.
Canım benim. Madalyalı köpeksin sen.
Mezarından mı?
Sabah geldik ki ölmüş bizim tavşan. Soğuktan herhalde. Bu kerata da üzülüp çıkarmış toprağın altından.
Ne var o kutuda?
Yok, yok bir şey.
İçinde bir şey var. Bak köpek de anladı.
Aa, aman Allah'ım, minicik bir tavşancık. Benim için mi?
Şey ben...
Teşekkür ederim.
Asteğmenim düşündü. İnce adamdır.
Bizi utandırdın Kerim. Demek pamuğun öldüğünü öğrenip yenisini aldın.
Ya evet. Ben üzüldüm. Yenisini aldım gittim işte Suzan Hanım için.
Ne oluyor lan? Albayın kızı diye biz asılmıyoruz. Şu Aztek'in keyfe bak.